O zaman ben sana Polat Alemdar'ın kısa özgeçmişini anlatayım. Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı. Dış istihbaratların örtülü operasyonlarına büyük darbe vurdu.
Ara verelim e, idi ama e, artık o ara tekrar istenmeye başladı. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, bir başlayın diye. Nasipse e, olacak.
Sinema T V'den selamlar. Yıllarca ekranları sallayan efsane geri dönüyor. Dizinin henüz oyuncuları kimler pek bilinmese de senaryosundan bilgiler gelmeye başladı. Geçmişte yaptıklarıyla sürekli Türkiye'nin gündemine oturan dizi kaldığı yerden devam edecek. Yine ülkenin gündemine sallayacak olaylardan bahsedilecek, kimsenin konuşmaya dahi cesaret edemediği olaylardan, cinayetlerden, uyuşturucudan, silah kaçakçılığından, terörden, devlet içindeki ihanetlerden ve nice bilinmeyenlerden bahsedilecek. Dizinin ilk doksan yedi bölüm tadında bir konseptle başlanacak. Polat Alemdar geçmişte kendini mafyanın içine sokan Aslan Bey'in rolünü üstlenerek büyük düşmanlarının, yani masonların yanına kendi gibi zeki birini sokacaktır. Ve diziye katılacak bu karakter dizinin ikinci başrolü olacaktır. Ancak Polat Alemdar Aslan Bey gibi fazla geri planda kalmayacak. Daha çok aksiyonlar içinde bulunacak. Ona en büyük yardımcısı da kurduğu büyük bir ekip olacaktır. Ekibin içinde son sezonlara göre daha iyi oyuncular olacak. Ve çatışma sahneleri geçmiş bölümlere göre daha kaliteli, aynı zamanda daha gerçekçi yapılacak ve yine unutulmayacak bölümler bizi bekliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olmayı unutmayalım, esen kalın.